Oh, hayırlı sabahlarınız olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize. Bol güneşli gününüz olsun inşallah. Vallahi güneş pırıl pırıl parlıyor bugün maşallah. Hava çok güzel. <sighs> Bak hele mis gibi. Anam elmalar hep çürüyüp aşağı düşüyor yani onunkini. Yemiyorlar işte, böyle çürüyüp gidiyor. Vallahi. Ha şu aşağıda da tarlanın orada 2-3 ağaç var. Orada kadın hep yazıyor, kağıt koyuyor ki alın diye de. Yenilmiyor ki, alıp ne yapacaksınız ki bu şey elmaları? Ne bileyim sirke falan yapıyorlar işte böyle fabrikaları falan olanlar. Sirke mirke yapıyorlar içinde. Vallahi ben de kızlar bir kahvaltı hazırlayayım kendime. Azat'la ikimiziz. Kahvaltımızı yapalım. Sonra Can uyansın, onunla Azat bir bakkala gidip gelsinler kısa. Bir şeyler eksik de onları alıp gelsin. Ben de buraları toplayayım. Her zamanki günlük iş işte. Bakalım ne pişireceğiz akşama da. Vallahi kolay bir şey yaparım. Değil mi? Hadi bakalım kızlar, sonra görüşürüz. Yok sonra niye mutfağa gidelim, kahvaltımızı hazırlayalım. Lili nasıl güzel dönüyor kız sana. Hele kafayı nişanı. Kızlar dedim şöyle bir sosisli melemen yapayım. Bayağıdır böyle <laughs> şeyler yemiyorum. Bugün kendime sosis kızartacağım. İçerisine de şu zencefilli yağ yapmıştım ya. Bakın şöyle bir çay kaşığı kadar da içerisine atacağım. Çünkü çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi her şeye kullanabilirsiniz. Melemene de çok yakışıyor. Aklıma geldi, dedim hemen göstereyim. Şöyle kendime bunu kızartıp yiyeceğim vallahi. Ondan sonra işimize gücümüze devam ederiz. Hadi bakalım. Kızlar, ocağı yeri sildim. Şunları da indirdim. Kaç yorumdur hep cevaplıyorum da kız, aha zil çaldı. Bunları Amazon'dan aldım. Bunlar korumak için. Vallahi her defasında yenileri sorduğu için yeniden söylüyorum. Durun ama bir zil çaldı, geliyorum. Apache kampın geldi. Azat'la Can gelmiş. Tam diyecektim ki <laughs> onları dışarı gönderdim. Buraları topladım. Aha geldiler. İşte şunları soruyorlar ne işe yarıyorlar diye. Kızlar bunlar indüksiyon ocaklar için. Normal ceyranlı ocaklara olmuyor. Ama tabii ki de alıp tencere altlık olarak falan kullanabilirsiniz yemek masasında ya da tezgahlarınızda. Bunun üstünde de yemekleri pişirebilirsiniz ama mesela diyelim ki tencereniz dibi tuttu, yandı. O zaman bu da yanıyor. Altında hani çok çok aşırı bir sıcaklık geliyor ya hani dibi tuttuğu zaman. O zaman yanıyor. Çünkü bir kere ben yaşadım, ondan biliyorum. Ama normal yemek pişirdiğiniz falan yanmıyorlar ve gayet de koruyor. Hani çizilmiyor, etmiyor. Bazı tencereler ocağa koyunca işte falan çiziliyor diye ya. Bir de yeni ya tabii. Diyorum ki çizilmesin. Bakalım işte bir baktınız alıp attım ama gayet seviyorum.
Ha, burada.
Mesela yemek yaparken altları hani sıcak olduğu için bazen böyle velleler oluyor. Böyle top top oluyor ki hani bakıyorsunuz ki tencereniz hafif böyle bir yamulma olmuş. Hemen ne yapıyorsunuz? Hafif kaldır tencereyi. Şunu şöyle yap. Geri yapıştır. O zaman geri düzleniyor. Onun bilgisini de vereyim. Hani çünkü kullanıyorum ya. Biraz keşfettim tabii ki. <laughs> Bir de dükkana gitmişlerdi işte. Bakalım bize neler getirmişler. Boşaltayım da size göstereyim. Yarın misafirim gelecek kızlar. Rümeysa'nın görümcesi gelecek. O bir gece bizde kalacaklar. Bakalım yarın ne yemek yaparız. Hadi bakalım. Ben bir şunları bir boşaltayım size göstereyim. Bakayım Can bize ne almış. Yazık Can'ın aldığı maruldu. <laughs> Hep çürük çıktı. O şeylerde kestim marulu da çürükleri ayırttım. İşte bazen insan bilemiyor. Kız eve geliyor fark ediyor ki tüm çürük. Aslında böyle olduğu zaman marketlerde fatura kağıdınızla geri götürebiliyorsunuz. Tabii böyle parçalamadan orada görünüyordu zaten tüm çürük oldu. Götürüp geri verebilirsiniz. Yenisini alıyorsunuz. Ama kim götürecek? Tabii biz Türkler götürmüyoruz yani. Marul için de dükkana mı gidecek de benzin yakacak. Kahve tozum yoktu. Dün zaten koya story çektiydim. Kahve tozu yok. Aha bugün kahve tozu almış adam bana. Şöyle balık almış. Can, bu balıklar indirimde miydi? Ha iyi, iglo. Bunlar güzel tadı. Spar'da. He, Spar'da bazen böyle aksiyonlar oluyor. Bayağı da indirimli. Tabii şunu bir önümden atayım. Aa Can, sen tripodumu getirmedin mi yine? Bak şöyle bir paket de pommes almış. Süt almış. Bakalım bakalım. Ha, silikon almış. Banyoyla WC'nin etrafına yapacak ya. Bunlardan almış 2-3 tane. Bunlar lazım. Sonra boş olduğu zaman yapsın. Niye sanki farklı renkler mi kız? Bana mı öyle geliyor? Yok. Ha, ışıktan öyle oluyor. Tabii bizim mutfakta her şey değişik görünüyor kızlar. Bu da süt. Yoğurt almış Azada. Hippi hippi almış. Azat hippi hippi almış babi sana. Ha, sen aldın. Aferin sana. Şöyle ekmek almış bize ablaları. Un almış. Un istemiştim. He? He. Çünkü yarın geç gelecekler çok ya. Ne yemek yapsam onlara böyle aparat belki poğaça falan yaparım, çay yaparım, öyle şeyler. O tarz bir yemek yaparım yerler.
Daha iyi olur. Çünkü gece saati 11'e doğru bizde olacaklar. O saatte de yemek iyi olmaz herhalde de. Böyle börek falan yaparım ya. Değil mi? Poğaça, çay. Böyle şeyler hazırlayayım. Heh, şöyle himbeye var. İçecek almış suya katılan. Bunlarda da indirim varmış dedi Can. İki alana bir bedava mı? Bir alana mı? Ne bir anlamadım ki işte.
İki alana bir bedava.
He, iki alana bir bedava. Domates de almış. Evet Mustafa Bey, eksiksiz almışsınız her şey. Yine kavga çıktı. Yemin ederim bu baba oğlun kavgası var ya, hiç hiç ama hiç bitmiyor. Hiç bitmiyor. Hadi kızlar, ben şunları yerleştireyim. Sonra da hep beraber bakalım bir akşama da ne yemek pişireceğiz, Allah kerim. Evet kızlar, hemen akşam yemeğini de hazırlayayım da. Şöyle hazır paket donmuş zepseler almıştım.
Arkadaşlar, karnım acıktı.
He oğlum. Ama o anne sana yapıyor. Şöyle zepseler var. Başka markalarınkini denemiştim. Güzeldi.
En sevdiğim zepse.
Evet. Bunu ne yapacağım biliyor musun Azat?
Ne yapacağım?
Güzelce makarna haşlayacağım.
Makarna mı?
İçerisine de iki tane de sıvı krema dökeceğim. O Gemüselerin. Makarnayla birlikte karıştıracağım.
Arkadaşlar, bu sağlıklı mı?
Evet, zepse.
Ama anne buradaki ne?
Bayağı sağlıklı işte Azat.
Salatalık mı?
O kabak var içinde, brokoli, domates, mantar. Ama onu biraz önceden pişirmemiz lazım. Şimdi aslında tencereyi makarna suyun üstüne verdim de beni görmeyeceksiniz.
Yardım edeyim sana.
<laughs> Çünkü kızlar sırtı müsait değil ve çok yorgunum.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Şu an yok ama sonra seni çağırabilirim. Ama Saran da saatine az kaldığı için onu bir önden biraz kavuracağım. Normalde hani makarnayı haşladıktan sonra aynı tencerede yapabilirsiniz. Ekstra kirletmenize gerek yok. Ama ben kirleteceğim işte. <laughs> Niye? Bir laf vardı ya. İmamın dediğini yap da gittiği yola gitme diye. Şimdi dediğimi yapın ama uyguladığımı yapmayın. <laughs> Ay o aklıma geldi.
Geldim.
Dur aşkım. <laughs> Şöyle hemen şu tavaya da.
Ne kadar bu? Aa, elim yandı resmen. Anne, bana bu krevellerde bir tane kızartıp versene.
Öyle kızarmaz aşkım.
Anam gitti.
Tavadakilerini, şu pakettekilerini tavaya boşalttık ablaları. Değil mi Azat?
Bizim var ayamayı çok soğuk.
<laughs> Soğuk soğuk. Dur o yavaş yavaş bir şey olsun. Biz makarna seçelim hangisini yapıyoruz.
Tamam.
Sıvı kremaları da çıkaralım.
Ben seçebilir miyim?
Sen anneye hokkayı getir şuradan iki tane sıvı krema ver. Azat boyun yetişmiyor.
Bir de alabiliyor musun?
Alabilirim. Makarnayı ben seçeyim. Bu tabii ki de kulaklı.
Yok, kulaklı biz içli yapıyoruz. Ona o güzel yakışır. Bence şunu yapalım.
Evet, düdüklü mantı olur.
Evet, bence de.
Ben de şimdi bir tane yukarıda krema alacağım.
İki tane aşkım.
Bir tane.
Niye iki tane?
Ama ben dökeceğim.
Sen dök. Evet, şu makarnalardan yapacağız. Bunlar yakışır.
Aa.
Şunu güzelce kızarsın. Kapağını da örtelim.
Boyum yetişmiyor. Sen Oktay'ını al.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım bir şöyle hal olsun. Ondan sonra birleştirmede görüşeceğiz. Hadi bakalım. Kızlar direkt woka boşalttım ki. <laughs> Ay koya tavada sonra aklıma geldi. Wokta daha güzel karıştırırım sonra hep birlikte. O yüzden geri tavayı batırdım yani boş boşa tava batırmış olduk. Neyse hemen çalkalayıp kurutup yerine koydum. Hı. Bu hemen bir şey olmaya başlasın da wokun da kapağı yok. Şu kapağı biraz böyle heh. Koya bir de diyor ki İtalyan usulü zepse diye ama zepse tamamen Hindistan kokuyor vallahi. Hint şeysi kokuyor. Körili mörili karışık. Suyum kaynıyor bile, hemen makarnamı dökeyim. Bu kadar yeter. Fazla da yapmayayım çünkü Can bunu yemiyor, yemek yedi. İşe gidecek. Kadir de yok, kızlarla benim. Daha azadım var tabii ki de. Kızlar bir de size ne göstereceğim biliyor musun? Aslında bunu benim bir takipçim yazmıştı yoruma, kızartma yaparken altına peçete seriyorum diye. Şöyle bu indüksiyon ocaklarda tabii ki geçerli, sakın diğerlerini de denemeyin. <laughs> Şimdi Seda da bana bir video gönderdi. O da aynı kadın işte şöyle peçete seriyor. Buraya işte ocağa kızartma yaparken balık kızartıyor bu arada. Ve yağ sıçramadığını görüyor ve bu da yanmıyor. Bakın hani mıhlandıza sadece yanıyor ya bak. Normal ha. Oysa ki bak yemek pişiyor içinde. Bakın kaynıyor içinde. Duyuyor musunuz? Ama yanmıyor. Hani kızartma yaparken birebir değil mi? Çok iyi bir fikirmiş. Bu fikir sizlere de olsun. Sizlerle de paylaşayım. Siz de bilin. Vallahi şoklardayım yani. Ben de şok oldum ha. Pişiriyor resmen, kaynatıyor. O zaman demek ki şu maddelere hiç gerek yok. Peçete serelim üstüne çizilmesin diye tencerelerden, değil mi? Vallahi iyi fikirmiş. Yani kızartma yaparken tabii ki çok iyi olur. Serersiniz, yağ sıçramaz. Helal olsun kadına. Keşfetmiş işte böyle kadın. TikTok'ta paylaşmış. Ama benim bir takipçim belki ondan önce keşfetmiştir yazık da işte o paylaşmamıştır. O söylemişti peçete serdiğini ve yağ sıçrayınca da yanmıyor. Hani ocak sadece magneti kabul ediyor ya, o yüzden bir sıkıntı olmuyor. Vallahi neler çıkacak daha bir şaşıracağız artık. Bunlar biraz güzelce yumuşadı biraz. Hemen sıvı kremasını da döküyorum.
Ben aslında 2 paket dökecektim de bir paket yetermiş. Çünkü bayağı kendi sosu da çıktı. Hani sosu az olsaydı 2 paket dökecektim. Bir güzelce karıştıralım. Evet kızlar, sosumuz hazır. Şöyle güzelce tadına da baktım. Çok çok az bir tuz ekledim. Bir de karabiber, zaten kendi içerisinde baharatları var. Çok da pratik yani, değil mi? Evde mesela diyelim malzemen yok. Birkaç tane böyle evde bulunduracağım. Bu arada makarnayı da süzmüyorum. Direktmen şu şeyle alıyorum. Şurada direktmen içine dökelim. Bayağı da, bayağı az yaptım ha. Neyse, yarın da yerler. İşte. Niye bu kadar çok yapmışım kız? Azıcıktı ne? Var, niye böyle çoğaldınız? Bereket girdi mübarek. Bereket. Allah'a bereket girdi. Şimdi sosum az gelirse bir de. Heh, bu arada sosun altını da kısıyoruz. Oo. Şu güzel yemeğe bakın kızlar. Değil mi? Nasıl güzel oldu vallahi. Sarımsak falan içine katacaktım. Aa, iyi ki dediniz. Şey katayım biraz. Durun biraz zencefilli yağından katayım içine kız. O çok güzel oluyor makarnalara. Zencefilli yağ mutlaka katalım biraz. Şöyle bıçağımın ucuyla alayım biraz. Bunun içerisinde de zaten var zencefil kokuyor. Kokusu geliyor bunun içi, sosun içinde. Kesin onlar da koymuştur. Şöyle biraz uzaklaştırayım sizi. Bahar ağzınıza yüzünüze gelmesin. Buhar. Şöyle makarnamız suyunu çeksin, yani kremasını. Wow. Enfes olmadı mı kız? He? Doğru söyleyin vallahi. Böyle yesinler. Vallahi salata malata yapsınlar, yesinler. Her zaman lüks yemek nerede getireyim? Aslında bulgur aklımdaydı. Epeydir de bulgur yapmıyorum ya kızlar, zepseli. Neyse bunu dolapta görünce dedim bunu yapayım. Bakın nasıl muhteşem duruyor. Valla gençlerin yemeği işte. Ha. Onlar makarna hastası. Hadi bakalım biraz dinlensin, ondan sonra tabakları alayım. Çünkü böyle çok sıcak ya. Ciğer gürçükleri yanmasın. Çok güzel oldu değil mi gemüzüyle? Bakalım tadına baktım, çok güzeldi.
Ellerine sağlık canım. Vallahi.
Artık alırım hep bu gemüzeden.
Ha, hazır gemizi.
Bu daha güzel, tadı daha iyiymiş. Korkarak almıştım da öbürleri gibi tadı çıkmaz diye. Sen ne yapıyorsun Sara? <laughs> Sara kameramı çekiyor, ne yapıyor anlamadım.
Çok güzel gözüküyor.
Ya.
Eline sağlık canım.
Anan yaparsa güzel olmaz mı? 2 dakikada kalktım yaptım hemen.
Ya ne yordu ki?
Aslında bulgur yapacaktım biliyor musun Sara?
Nasıl her şeyi severim ben.
Zeytin de var içinde bak, sağlıklı sağlıklı.
Ama
Bak bu tabak senin olsun.
bana koyuyor musun?
Acı al, gemizi istiyorsan al.
Koy canım. Yemesinler.
Çalıştı geldi kız. Hak etti.
Anne tavuk yok mu?
İçinde et yok, bu sade gemüzeli.
Hadi al sen kendi tabağını bize, ben Azad'a da doldurayım. Azat. Kızlar biz yemek falan yedik. Baya güzel olmuştu makarnamız o hazır zepseyle. Mutlaka Kaufland'a gidersem biz birkaç paket alayım, hep evde dursun. Mesela aniden misafir geldi mi de güzel oluyor. Sara da çok beğendi. Tatlarını kızlar beğendi. İşte makinede yıkanmış hemen. Şunları boşaltayım. Ondan sonra gecemizi böyle kapatırız. Öbür bulaşıkları da yerleştireyim. Sabah iş olmasın kızlar. Hiç iş olmasın olur mu? İş biter mi? Korkuyorum şimdi bir tavanın bir yerinde falan ben görünürüm diye. Can da işe gitti yazık. Sabah gelecek. Gececi bu hafta. Ondan sonra ne zaman boşsa bilmiyorum işte bir bahçeye falan gidilecek. O tel meli yapılacak da hiç yapamadık hiç. Hadi kızlar, sizlere Allah'a emanet ettim. Kendinize iyi bakın. Yarına kadar. Değil mi? Siz de dinlenin. Valla ben de bulaşıkları topladıktan sonra ben de gidip dinleneceğim. Siz de kendinize gidin dinlenin. Ne yapacaksınız? Yatağınıza biraz dizimizi izlersiniz. Ondan sonra da zaten uykuya dalarız. Hadi bakalım, sabah görüşmek üzere. Bay bay.